Şimdi burayı kayıt altına alalım. Bu kayıt altına alınmadan olmaz. Evet sevgili dostlarım, değerli YouTube izleyicileri, zaten şu anda Twitch'te canlı yayındayız ve size bir husustan bahsedeceğim şimdi. Bir tane biliyorsunuz ki suramız vardı. Etkinlik çarı yapmaya heveslendik. Bunu 61 levele kastık. 61 levele kastıktan sonra anka ayakkabımızı, kalkanımızı falan aldık. Şimdi kask ihtiyacımız var. Bloklamalı kask. Bunun için de ben kurbağalarda boynuzlu kaskları düşürdüm. Bundan sonrasında bunları falan şimdi basabildiğimiz kadar üste atmaya çalışacağız. Kaç tanesi geçerse duruma göre 9 yapmaya çalışacağız. Eğer olursa o şekilde kullanacağız. Olmazsa da kenarda bir tane artı 7 şimdilik tutmaya çalışacağım. Daha sonrasında bunu aktarabilirsek, yani daha yüksek bir seviyeye getirebilirsek getirmeye çalışacağız. Şimdi ben bunların aktarma işini, artı basma işine başlıyorum. Sonucu göstereceğim sizlere. O konuda herhangi bir sıkıntı yok. Ama ben şunu yapmak istemiyorum yani. Şu video başlarında merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle Metin 2 videosu çekeceğiz. Ondan sonra işte VS atacağız. Ticaret yapacağız. Farm yapacağız. Millete söveceğiz, sayacağız. Kanalıma abone olun, videomuzu beğenin. Hani ya böyle olsun istemiyorum ben. Ben normal muhabbetimizi, sohbetimizi yapalım. Buradaki muhabbetimizi, sohbetimizi de oraya taşıyalım. İnsanlarla, yeni insanlarla tanışalım. İnsanlara bazı konularda işte sohbet edelim, şeyler katalım. Öyle de ilerleyelim istiyorum yani. Bunu zaten daha önceden de beni tanıyanlarla muhabbet ettiğimiz için beni bilen biliyor zaten o şekilde. Yani yeni gelenlerle de hani kendimizi anlatıp kendimizi ifade onlara edebilmek adına bu şekilde bir yol izlememiz lazım. Evet, o kadar envanterden sevgili dostlar kaç tane? 14 tane artı 4 yapabildik. Bunları şimdi deneyelim bakalım. Kaç yapabileceğiz. Bir tanesi direkt 5'te yandı. Bu da yandı. Oh. Ne kadar güzelsin sen ya. Allah razı olsun. Bir tane geçti. Gene yaktı. Güzel. 2 tane oldu. Oğlum ama biz bu şartlarda bu oyun böyle oynanmıyor yani. Tamam. Hadi bir tane daha. Yani cidden. Oh. Bunların hepsi gidici, ben sana diyeyim. Bir tane bile artı 7 yapamayacağız. Ben sana söyleyeyim bak. Oh. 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 Yak babuş. Biraz daha yak. Oğlum bu nedir ya?
Hayda, babayın derdine tüküreyim senin. Allah razı olsun. Bir tane artı 6 yaptın vallahi. Geçiyor mu artı 7'ye? Aha artı 7 oldu. Ama <laughs> 8'e de basayım mı lan? <laughs> Basayım mı 8'e? Lan ya. 8'e bassam mı yoksa böyle artı 7'de kalsa mı? Aa, 2 tane de burada varmış. Aa bak, bundan haberim yok. Dur. 2 tane de burada varmış. Buz parçası var oğlum bende bir tane. 3 tane. Şunları bak üst üste yakarsam. Ah bu geçti. Hadi oğlum. Heh, yandı. Basayım mı lan? Basayım mı lan? Korkanın çocuğu olmaz diyorlar bak. Bassak mı? Ah, yakacağız ya. Korkuyorum. Korkuyorum ondan. Abi bak zırhçı abi. Sen yakışıklı bir abimize benziyorsun. Baksana ne kadar karizmatiksin. Of, şu alnını falan silişine bir bak. Yani biskolata erkeği gibisin abi. Kaslısın. Görüyorsun bak. Harika bir detaysın. Bence sen bunu basarsın abi. Abim. Güzel abim. Bak harika bir detaysın. Evet, utanmana gerek yok. Bence çok iyi bir insansın. Herkes seni sevmiyor biliyorum. Ama aslında sen koca yürekli bir adamsın. Aslında burada herkes için ter döküyorsun ve sürekli terini siliyorsun. Ama bu seni kimse anlamıyor gerçekten. Sen burada çok yalnız kaldın. Bu hiç hoş değil. Gerçekten hiç hoş değil. Tamam ağlama, gözyaşlarını silmene gerek yok. Tamam ben de duygulandım ama tamam abi ağlamana gerek yok. Ama böyle bu kaskımı artı 8 yaparsan bak çok makbule geçecek. Bak 9'a da denememe gerek kalmaya da bilir. Tamam mı? Sen bana bir güzellik yap abim. Bak basıyorum. Bak güzel abim. Hop. Hadi lan. Hop. Yapma be. Ya. <laughs> Yazıklar olsun. Zaten seni hiç sevmemiştim. İlk gördüğüm andan beri seni hiç sevmemiştim. Kes. Terli seni. Püh, yazıklar olsun. Şurada iki lafın belini kıralım dedik be. Sana abi dedim. Abi abi. Değdi mi? Bu kadar uğraştığıma değdi mi? Tamam, cennetleri basalım.
Oo cennet ama bu cennetin şeylerini almam lazım. Dur. <clears throat> Ama titan da mı basacağız? Bunların artı basmasını almam lazım. Bakayım bende var mı? Titanları basalım. Güzel. Artı 1. Artı 2. Kaçta cortlar? Ben diyorum ki 5'te cortlayacak. Örümcek bacakları istiyormuş. Ah bu yandı. Şimdi kuyumcuya bir gidelim bakalım. Abi bunlar yakıyor ya. Bunlar yakıyor ya. Yakıyor ya. 8'e cennet kolye dur. Bunu en son şu şekilde yapalım. Babuş şunu 5 yap. Tamam güzel. Şunu da 5 yap. Yap abi. Yap bana bir güzellik. Şunu da yap 5'i. Tamam sen bunları artı 6 yaparsın. Ben sana güveniyorum. Şeytan hatıran var mı üstümde? Yokmuş. Şimdi Cemal'den de aldığımız, bizim de aralarında bulunduğu cennetin gözü kolye ve bileziklerden birer birer böyle bir geçirebildiğimiz kadar geçirmeye çalışacağım. Öncelikle hepsini bir artı 4 yapmaya çalışayım şurada. Daha sonrasında üste atacağız. Önce bilezikleri basacağım. Daha sonrasında kolyeleri deneyeceğim. Yani 9 yapabilme durumumuzda o bizim işimize yarar. İleride elimize efsun falan düştüğünde de efsunlama işi de yaparız. Yükseltme için yeterli malzeme yok diyor. Aha bilinmeyen ilacım mı yok benim? Oğlum sen bana bilinmeyen ilaç artısız vermişsin. Cemal. Bilinmeyen ilaç artılı var mı? Heh, tamam eyvallah sağ olasın. Şimdi şunları basmaya devam. Bunlar yanıyor da yanıyor babuş. Şunları şöyle artı 4 deneyelim. Tamam bunlar da artı 4. Şimdi şöyle hepsini bir alalım. Şöyle düzenleyelim abi.
Bu arada gerçekten mouse'un sensitivity'si çok yüksek ya. Tamam. Şimdi artı 4'leri bir artı 5 yapmaya çalışalım. Tamam, bir tane geçti. Bir var. Şunu da deniyorum. Babuş biz böyle var ya, bir arpa boyu yol alamayız, ben sana söyleyeyim. Tamam. 6 tane var. Şöyle sondan gelerekten. Aha, bir tane artı 6 oldu. İkincisi oldu. Ya bunlar ne değişik oranlar ya. Bak artı 5'e basar, tek sayılara basarken tamam mı? Şey bir sıkıntı. <laughs> Derken çift sayılı artı 6'ya da yaptı hepsini. Vay vicdansız ya. 3 tane artı 6 oldu. Deniyorum abi. Aa, beyaz inci yok. Başka ne yok? Ne istiyor? Şeytan mücevheri. Şeytan mücevheri ile beyaz inci. Var mı beyaz inciniz? Şimdi şöyle deniyorum tekrardan. Artı 7. Aha, bir tane artı 7 oldu. Hop. Aha, ikinci artı 7. Peki ya 3? Aha, bu yandı. Şimdi 2 tane artı 7 var. Denemeye devam edeyim mi? Yoksa kalmalı mı? Bu arada yeti postumuz yok. Yeti postu var mı? Hadi oğlum. Aha, bir tane artı 8. Geçer mi? Ah, geçmedi. 9. 9. Allah! Aman be! Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Müthiş oldu. Çok da iyi oldu. Temiz. Bir de efsunu da var. Mwah. Mwah. Delicious. Delicious, böyle tadından yenmez. Peki bunun aynıları kolye içinde bir 9 basamaz mıyız? Abi bak kolyeler hepsi, ay artı 1 de varmış arasında. Bunları bir basmayı deneyelim. Abi 9 çok tatlı oldu. Çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Ya kardeşim yayıncılar tabii ki iyi kazanıyor ya. Kardeşim yani bunları biz artı 7 Aa, sargı bezi. Sargı bezi istiyor bu. Ya hepsi de birbirinden farklı şey istiyor arkadaş. Oo, sargı bezi de var. Maşallah. Maşallah ha vallahi Cemal. Ne var? Bütün artı basmaları biriktirmişsin.
Abi artı 7 yaprak istiyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Yaprakla beyaz inci var mıdır yaprakla beyaz inci? Abi artı 7 aha geçti. Şimdi 4 tane artı 7. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yandı. Yapma oğlum. Yapma. Yapma kardeşim. Bir tane artı 8. Hadi oğlum. Ne oldu? Ne bitti? Aa, mavi inci bitti. Mavi inci var mı? Mavi inci. Aha. Hadi oğlum. Yapma. Hadi. Hadi. Tuttuk. Gözlerimizi tuttuk. Bir şeylerimizi yaptık. Hadi. Hadi aslanım. Hadi bal dudaklım. Hadi. Yapma ya. Bunu da geçirseydin var ya, çok tatlı olacaktı be. İşimizi şeyde görür. Abi attım 8'e. Yapma. Yapma.